Menarini Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Tolga ile beraber aslında moderatör koltuğumuzda gerçekten çok değerli, Türkiye'nin de tanıdığı çok değerli sanatçımız Derya Baykal'la beraber on yedi Mayıs Hipertansiyon Günü'nü konuşacağız. Hoş geldiniz.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum Menarini ailesine. Bugün burada olmaktan gerçekten çok onur duydum. Çok güzel bir konu aslında hocalarım. Doçent Doktor Murat Köse, Doçent Doktor Tolga Onuk. Hocalarım, sizden öğreneceğimiz çok şeyler var. Şu hipertansiyon nedir diye ben bir böyle konuyu ortaya atayım. Bu arada ben de diyabetliyim ve tansiyon ilacı kullanıyorum. Sormak istediğim o kadar çok soru var ki aklıma gelenler, etrafımda konuşulanlar. Önce hanginiz cevaplamak istersiniz hocalarımız? Nedir hipertansiyon, tansiyon nedir?
E, aslında hipertansiyon e, tanımı şöyle daha güzel olur söylemek. Damar içerisindeki kanın e, damar duvarına yapmış olduğu basıncı biz kan basıncı diyoruz. Bu kan basıncının normal seviyesinin üzerinde seyretmesine de hipertansiyon diyoruz. Bu seviyede büyük tansiyonun yüz kırk milimetre civa, küçük tansiyonun da doksan milimetre civa üzerinde olmasıdır. Bu değerlerin üzerinde ölçülüyorsa bu hipertansiyondur.
Şunu sormak istiyorum. Evimizde bir tansiyon aletimiz olmalı mı? Özellikle içinden geçtiğimiz e, şu zor günlerde.
Kesinlikle olmalı. Bunun da sebebi şu, e, hipertansiyon aslında sessiz bir katildir. Tanımı budur. Çünkü hiç sizde hiçbir belirti vermeden, hiçbir bulgu oluşturmadan yıllarca devam edebilir ve ilk bulgusu kalp krizi, beyin kanaması, aort damarınızın yırtılması, böbrek yetersizliği gibi çok ciddi bir komplikasyonla karşımıza çıkabilir. O yüzden de mutlaka evde tansiyon aleti bulundurmamız lazım ve ölçmemiz lazım. Bir konuyu daha söylemek lazım. Biz biliyoruz ki toplumumuzun üçte bir hipertansif ve bu üçte bir hastanın da üçte biri tansiyonu olduğunu bilmiyor.
Evet.
Tansiyonu olduğunu bilenlerin de üçte biri düzgün bir şekilde tedavi edilmiyor.
Evet. Ya da evde tansiyon aleti yoksa ölçtürmeli, baktırmalı, takip etmeli.
Ne kadar ciddi bir şey olduğunu hatırlatmak adına bu pandemi döneminde de görüyoruz. İşte virüsten şu kadar, kovid on dokuzdan şu kadar kişi öldü ya da kanserden şu kadar kişi öldü. Aslında dünyada ölüm sebebi en çok kardiyovasküler hastalıklar ve bunun nedeni de hipertansiyon. Yani gerçekten en sık aslında biz tansiyondan ölüyoruz. Aslında iş ne kadar ciddi, ne kadar önemli bir hastalık. Bugün onu konuşuyoruz. Onu da vurgulamak istedim ben o açıdan.
Evet. Benim mesela her zaman çıkmıyor tansiyonum ama ara sıra çıkıyor. Ben ve benim gibi şeker hastası olanlar neden tansiyon ilacı kullanmalı?
Şimdi öncelikle şöyle söyleyelim. Diyabet çok önemli bir hastalık ve çok ciddi komplikasyonları olan bir hastalık. Eşlik eden hastalıkların da olması tabii ki bu riski çok fazla arttırıyor. Diyabet zaten kendi başına, kendi kendine bir tansiyon problemi oluşturabiliyor. Diyabet damarları tutabiliyor, küçük damarları tutabiliyor, kalp damarlarını tutabiliyor ve e, hipertansiyon da yapmış olduğu hastalıklardan bir tanesi.
Hı hı.
Yani iyi bir e, diyabet hastasının takibi için mutlaka kan şekerinin ne kadar iyi gitmesi gerekiyorsa kan basıncının da o kadar iyi gitmesi gerekiyor. Çünkü diyabet örneğin ciddi bir damar tıkanıklığı sebebi, kalp krizi sebebi. Ama hipertansiyon da ciddi bir kalp krizi sebebi. O yüzden de bu ikisi birlikte çok ciddi anlamda ve çok ciddi bir kontrol altında devam edilmeli tedaviye.
Evet, gerçekten e, çok önemli bir şey. Buna tanı nasıl konuyor? Yani bir insan, yani diyelim ki hiçbir şey yok, diyabeti yok, bir şeysi yok. E, genç bir hasta, tansiyon hastası olduğunu nasıl anlar? Yani bir baş ağrısı mı olur, mide bulantısı mı olur? Ne zaman çanlar çalmalı ki doktora gitsin? Bunun belirtileri neler?
Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir soru. Çünkü halkımız da bu konuda gerçekten çok bilinçli değil. Demin söylediğim gibi tansiyon, hipertansiyon, tansiyon demeyeyim ama kan basıncı yüksekliği çok uzun yıllar sessiz gidebiliyor. Hiçbir belirti vermeyebiliyor. O yüzden de birden dediğim gibi beyin kanamasıyla, kalp kriziyle ortaya çıkabiliyor. Hastalarımızın mutlaka belirli aralıklarla kan basıncını ölçtürmeleri lazım. Bu yaşlara göre söylenebilir. İşte yirmi otuz yaşındaki olan hastalar beş yılda bir, otuz kırk yaşında olanlar üç yılda bir, kırk yaşından sonra yılda bir şeklinde söylenebilir. Ama yani doktora gittiklerinde ya da evlerinde kan basıncını ölçebilecek bir cihazları varsa mutlaka aralarda bir kan basıncı ölçümü yapılması lazım. Özellikle kırk yaş üzerinde. E, fakat bazı kişiler şanslı. Çünkü bazı şikayetleri hissedebiliyorlar. Örneğin ense ya da baş ağrısı. Tansiyonun en sık yaptığı bulgu budur. Yani kişilerde e, ciddi anlamda bir ense ağrısı oluyorsa ve sürekli devam ediyorsa kan basıncı yüksekliğiyle ilişkili olabilir. Bunun dışında burun kanamasına yol açabilir. Göğüs ağrısına yol açabilir, çarpıntıya yol açabilir, halsizlik, yorgunluk yapabilir, yol yürürken, merdiven çıkarken nefes darlığı yapabilir. Pek çok belirtisi de vardır ama bu belirtiler yok diye ben tansiyon hastası değilim dememek lazım.
Hani dedik ya, bazı ağrı kesiciler alıyorlar. Ay başım ağrıdı, ensemde bir şey oldu.
Evet.
O arada aslında çok büyük bir yanlış yapılıyor. Ee, Onu bir anlatıp ondan sonra strese de girebiliriz.
Aslında ilaçla ilişkili hipertansiyon var. Ee, gerçekten çok önemli bu. Mesela e, non-steroid antiinflamatuar dediğimiz ağrı kesiciler çok da sık kullanıyoruz Türk toplumunda. Bunlar mesela e, hipertansiyonun sebebi olabiliyorlar.
E, kortizol ilacı kullananlarda hipertansiyon olur. Mesela bunlara göz ardı etmemek lazım. Oral kontraseptifler, doğum kontrol hapları, e, hipertansiyonun bir sebebi. Bunları mutlaka sorgulamak gerekiyor. Özellikle bazı antidepresanların da biz tansiyonu yükselttiğini biliyoruz ve dikkat etmemiz gerektiğini söylüyoruz hep zaten. Bunu mutlaka tansiyon olan bir hastada bunu sorgulamak lazım.
Hocam çok önemli bu anlattığınız bir şey.
Evet.
Yani en yakın bir eczaneye, bir sağlık ocağına gidip tansiyonumuzu varsa evde mutlaka ölçüp atlamamalıyız. Çok önemli bir konu aslında. Ciddi sonuçları olabiliyor. Stresle ilişkisini kullanalım. Sonra tedavi, tanı, onlara geçelim.
Yani stresle ilişkisi kesinlikle var. Bazen e, hipertansiyon hastası olmayanların da bir stres anında tansiyonu yükselebiliyor. Fakat tansiyon tanısı alan bir kişi de ilaç kullanan bir kişi e, strese girdiğinde, üzüldüğünde, sıkıldığında tansiyon yükselmesi kontrol altına alınamayabiliyor. Bu açıdan çok önemli. Yani stres yönetimi çok çok değerli ve bunun için mutlaka psikiyatristler, psikologlar mutlaka hani devreye girmeli böyle hastalarda ve e, bunun bir basamağında tedavinin bu şekilde yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, etkiliyor diyorsunuz.
Evet. Derya Hanım, hipertansiyonu biz ikiye ayırıyoruz aslında. E, primer, yani kırk yaşından sonra çıkan altta bir hastalık olmayan. Bir de kırk yaşından önce gençlerde çıkan bir tansiyon var.
Evet.
Bunda mutlaka tansiyona neden olan ikincil bir bozukluk mutlaka araştırmamız gerekiyor. Çünkü hayati tehlike yaratıyor.
Bunlar ne olabilir ikincil bozukluk?
Bunlar özellikle erişkinlerde en sık e, gece uyku apne sendromu, tıkayıcı apne sendromu. Gece apnelerle giden, yani solunum durmalarıyla giden, horlamayla giden, e, derin uykuya dalamadığımız, gündüz konsantrasyon güçlüğü, baş ağrısıyla, uykuya meyille devam eden uyku apne sendromunda mesela tansiyon yükselir. Siz bunu toparladığınızda, tedavi ettiğinizde tansiyonunuz da düzeliyor. İkinci en sık böbrek hastalıkları. Ha, böbrek hastalıklarına bağlı tansiyon yükselebilir. Asıl işte birinci nedene odaklanmak lazım ki tansiyonu tedavi edebilelim. Hormonal bozukluklar, özellikle böbrek üstü salgılanan bezlerden. Mesela kortizol hormonu fazla salgılanıyorsa, adrenalin, noradrenalin dediğimiz hormonlar fazla salgılanıyorsa, bunlara bağlı mesela tiroid hastalıkları, tiroid hormonunun fazla salgılanması da az salgılanması da aslında ne kadar çok toplumumuzda hipertiroidi, hipotiroidi diyoruz.
Evet.
Bunda da hipertansiyon oluyor. Bunlar da e, hipertansiyon ikinci neden olarak oluyor. Yani bunlar da birinci e, hastalığı tedavi etmek lazım tansiyon ilacı vermek yerine. Bizim aslında bugün odaklandığımız hep e, primer hipertansiyon, esansiyel hipertansiyon konuştuğumuz. Bunların ikinci bir nedeni yok ve genetik ve çevresel faktörlerle beraber özellikle kırk yaşından sonra çıkıyor ve bunlara tabii tedavi başlamak gerekiyor.
Evet. Tansiyon ilaçları ile ilgili bir şey sormak istiyorum. Tansiyon ilaçları dengeler mi?
Düşürür mü? Orada biz kendimizi nasıl dengelemeliyiz? O tedaviye çok iyi uymalıyız, onu biliyorum. E mesela aç karnına mı içmeliyiz, tok karnına mı içmeliyiz? Biraz da o konularda bilgi verir misiniz hocam?
Tabii ki yani tansiyon ilaçlarının pek çok çeşidi var.
Tabii ki.
Pek çok grubu var. Her birinin farklı bir etki mekanizması var. Ama birinci amacımız tansiyonu düşürmek. Yani tansiyonu dengelemek dediğimiz aslında öyle bir şey yok. Yani amacımız tansiyonumuzu on dört dokuzun altına düşürmek. Bu farklı yaş gruplarında ve farklı hastalık, eşlik eden hastalıklarda değişebiliyor. Örneğin altmış beş yaş altında herhangi bir ek rahatsızlığı olmayan kişilerde hedefimiz kan basıncını, büyük tansiyonu yüz otuz milimetre civarının altına indirmek. E, ama mesela kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda yüz otuzun daha fazla altına indirmeyelim diyoruz. Ya da altmış beş yaş üstünde işte yüz kırkın altına indirelim ama yüz otuzun altına indirmeyelim diyoruz. Amaç tansiyonu düşürmek.
Hı hı.
Ama tabii ki çok farklı ilaçlar var. Burada önemli olan bu ilaçların uzun süreli etki etmesi. Yani bir ilaç yirmi dört saat etkinlik gösteriyorsa o zaman tansiyonumuzu da iyi dengeliyor olarak düşünüyoruz. Aslında amacımız tansiyonumuzu düşürmek ve bunu yirmi dört saate yaymak. Bu tarz ilaçlar kullanırsak tabii ki bu e, primer doktorun e, tercih edeceği ve hastaya göre tercih edeceği bir ilaç ve bu şekilde doğru bir tedavi yapılmış oluyor.
Hı hı.
Bu bir ilaçla da sağlanabilir, iki ilaçla da sağlanabilir, üç ilaçla da sağlanabilir, hatta daha fazla ilaçla da sağlanabilir.
Evet.
Amacımız o seviyeye indirmek aslında.
Aslında tansiyon ilacı bir nevi, özellikle ben kendim için söyleyeyim, tabii herkes için bir şey diyemem. E, böbreklerimi koruyor, e, organ hasarına karşı beni e, koruyor.
Evet.
E, bu önemli bir şey. Yani atlamamak lazım. Bir de bu pandemi sürecinde tansiyon ilaçlarıyla ilgili çok kafamız karıştı.
Evet.
E, onu mu alsak, bunu mu değiştirsek? Doktor olduk hepimiz. Haberlerde siz kıymetli doktorlarımızı e, dinleye dinleye veya okuya okuya. Bu konuyla ilgili de biraz aydınlatsanız.
Tabii. Öncelikle bir önceki sorunuzda söylemediğim bir şey vardı. İlaçlar aç karnına mı, tok karnına mı alınmalı diye.
Buyurun. Evet. Heh, pardon.
Her ilacın farklı bir e, alınma şekli olabilir. Fakat tabii ki bir mide problemimiz yoksa aç karnına alınmasının emilimi daha fazla olacağı için tercih ettiğimiz bir gerçektir. Ama bazı ilaçları akşam tercih edebiliriz etki mekanizmasına göre. Bazılarını sabah tercih edebiliriz. O tamamen ilacın tarzıyla, tipiyle alakalı. Pandemiyle ilgili de haklısınız. İlk başladığı dönemde şöyle bir endişe vardı. E, tansiyon ilacı kullananlarda koronavirüse yakalanma riski artıyor diye. Bu aslında daha sonra çürütüldü. E, buradaki esas olay şuydu. Koronavirüsün vücuda girdiği reseptörler vücudumuzda.
A C iki mi?
Evet, aynen öyle.
<laughs>
Bunlar e, bu reseptör üzerine etki eden ilaçlarla etkileştiğini ve bu ilaçları kullanan kişilerde o reseptörlerin sayısının arttığı ve bu koronavirüslerin buraya daha kolay tutunabildiği düşünüldü.
Evet.
Fakat daha sonra bu çürütüldü. Böyle bir şey olmadığı söylendi. Fakat buradaki önemli nokta şuydu. Bu dönemde hastaların çoğu bu ilaçlarını bıraktı ve daha büyük problemler yaşadı. Yani tansiyonu e, yüksek seyreden kişilerde koronavirüs hastalığı daha ağır seyretti.
O yüzden bu çok büyük bir yanlıştı. Bu ilaçların bırakılmaması gerekiyordu. Bu saatten sonra da bence söylemek lazım hastalarımıza asla ilaçlarını doktorlarına sormadan bırakmamaları gerekiyor.
Mutlaka. Evet, özellikle şu pandemi döneminde hani hala bu yanlış bilgiyle kalmış e, kişiler olabilir. Tansiyon ilaçlarımızı hiçbir şekilde bırakmıyoruz. Bu bilgi çürütüldü e, diyorsunuz.
Evet.
Bu da önemli bir bilgi. Ben şimdi e, başımda bir ağrı hissediyorum.
Hı hı.
E, bir tuhaflığım var. E, dediğiniz gibi hafif bir mide bulantım oluyor. E, ne doktoruna gideceğim? Hadi bakalım.
Aslında iç hastalıkları, dahiliye hekimleri biraz daha erişkinlerin hekimi gibi oluyor. Aslında onlara ilk başta başvurmak daha doğru.
Hı.
Ee, oradan da uygun yerlere sevk.
Yönlenme.
Evet, yönlendirme, e, daha doğru bir yaklaşım. Özellikle, e, Tolga Hocam da bahsetti, hipertansiyondan kuşkulanıyorsak hastalarda, e, bir takım bizim, e, tansiyon tanı koyma noktalarımız var. Mesela biz çok atlıyoruz. Gece hipertansiyonu daha tehlikelidir. Tolga Hocam birazdan bahseder. Biz bunu hep atlıyoruz. Gündüz hastalar ölçüyorlar, normal geliyor. E, ama biz tansiyon holter dediğimiz yirmi dört saatlik ölçüm cihazlarımız var. Biz onları taktığımızda bakıyoruz ki gece daha yüksek.
Hı.
Diyoruz ki tansiyon hastasısın sen. Ama hocam ben gündüz ölçüyorum, hiç tansiyonum yüksek değil. Ama bir taraftan da başı ağrıyor. Bakıyoruz kalp duvarı kalınlaşmış ekoda, biliyorsunuz biraz önce organ hasarı, end organ hasarı dediğimiz tansiyonun göze vuruyor, işte kalbe vuruyor, böbreklere vuruyor. Aslında diyabetten sonra böbrek yetmezliğinin en sık nedeni hipertansiyon. Bir diyaliz merkezine gittiğinizde on kişi diyalize giriyor. Sorduğunuzda beşi altısı, onların yarısı diyabet yüzünden giriyor diyalize.
Hı hı.
Ee, diğer bir kısmı da aslında hipertansiyon yüzünden diyalize girmek zorunda kalıyor. O kadar ciddi bir hastalık. Bakıyoruz kalp duvarı kalınlaşmış e, ama hocam tansiyonlarımı ölçüyorum, size listeyi getiriyor, bakıyorsunuz yok. İşte bu devrede mutlaka tansiyon holteri de yapmak lazım. yirmi dört saat boyunca gece olan yükselen tansiyonu, e, kaçırmamak adına. Siz ne söylersiniz Tolga Hocam?
Kesinlikle katılıyorum Murat'a. Tabii ki tanı koymak için bir ofiste, yani doktorun odasında kan basıncının yüz kırk doksan milimetre civanın üzerinde seyrettiğinin saptanması ve bunun en az üç kez tekrarlanması gerekir. Bu şekilde tansiyon hastalığı tanısı konulabilir. Burada önemli noktalardan biri, Murat'a katılıyorum. Mesela hasta doktora geldiği zaman heyecandan tansiyonu çıkabilir. Buna beyaz önlük tansiyonu diyoruz.
Tansiyon.
Ya da bazı hastalarda maskeli hipertansiyon oluyor.
Evet.
Doktorun odasına geliyor, tansiyonu normal, evde tansiyonu çok yüksek seyrediyor. Burada kilit nokta tansiyon holter. yirmi dört saatlik bir holter cihazında bu değişimleri görmek çok kolay.
Ve hiç zor bir şey e, değil. E, hiç zor bir şey değil. E, yapılıyor. O zaman sizin elinizde tabii veri çoğalıyor. E, gece çıkıyorsa mesela, e, baktınız holterde gece çıktı.
Tansiyon e, ayarlamasını öyle mi yapıyorsunuz? Gece çıkıyor diye gece mi e, ilaç alması gerekiyor?
İlaçların çoğu aslında yirmi dört saat etkili gibi duruyor ama özellikle gece hipertansiyonu varsa akşam klinik pratiğimizde akşamları tansiyon ilacını verebiliyoruz. Sabah da verebiliriz hocam.
Verebiliriz.
Hı hı.
Oradaki önemli noktalardan biri şu: gece tansiyonları düşmesi. Normalde bizim beklediğimiz şudur. Gündüz tansiyonlarına göre gece daha düşük tansiyon bekleriz uyku sırasında. Ama bu eşitlenmiş ya da daha yüksek gidiyorsa biz buna gece e, bozulan bir kan basıncı yüksekliğinden bahsederiz. Bu bize aslında şunu işaret ediyor. Bu hastanın acaba uyku apnesi mi var? Çünkü uyku apnesi olan hastalarda bu şekilde bir e, seyir oluyor tansiyonda.
Hı.
En azından onu yakalama açısından da önemli bir nokta.
Ay, çok güzel bilgiler e, ediniyoruz gerçekten. Peki şu tuz konusunu sormak istiyorum. Yani tansiyon deyince biz üç dört e, arkadaşım bir araya geldiğim zaman aman tuz yemeyeyim, tansiyonu çıkar e, falan. Bu, bunu bir, bize biraz anlatın. Bir de şöyle bir hadise biliyorum. Daha yaşlıca bir büyüğümüzde hiç tuz yemediği için bir sodyumda bir problem yaşandı ve hakikaten bir şeye girdi. Bu dengeyi biz nasıl tutturmalıyız? Hangi tuzu yiyelim, ne kadar yiyelim, hiç mi yemeyelim? Biraz bilgi verir misiniz?
Tabii ki yani vücudumuzun tuza ihtiyacı var.
Tansiyon tuz ilişkisi.
Bu kesin. O hastadan da bahsettiğiniz gibi tuz almazsak sodyumumuz düşer, daha büyük problemlerle karşılaşabiliriz.
Değil mi?
Ama bizim Türk toplumu olarak günlük tuz tüketimimiz yirmi gram. Çok ciddi bir rakam. Burada önerilen günde beş gramın altına tuz tüketmek. Yani eğer biz günde beş gramın altına tuz tüketebiliyorsak sorun yok.
Bunu şeyle söyler misiniz? Çay kaşığı, tatlı kaşığı e, ne kadar?
Bir
Çay kaşığı, bir çay
Çay, bir,
çay kaşığı kadar.
kaşığı beş grama tekabül ediyor.
böyle bir çay kaşığı değil mi?
Ama şunu söyleyelim, sadece o değil.
Evet.
Mesela sofra tuzundan bahsediliyor ama bizim yediğimiz erikte de tuz var, e, domateste de tuz var, e, ne bileyim işte ekmeğimizde de tuz var. Yani her şeyde tuz var. O yüzden sadece biz bunu dışarıdan beş gram alalım demek yanlış.
Tamam. Yanlış.
Çok az tüketmek lazım dışarıdan çünkü yediğimiz her şeyde tuz var.
Mesela ben domatesi hayatta tuzsuz yiyemezdim. Yani çok sevdiğim bir şey. Şimdi tuzsuz yiyorum. E, İnsan kendini her şeye alıştırıyor, terbiye ediyor. Her şey aslında burada. Evet, şimdi geldiler, tanıyı e, koydunuz. Belki yanında eşlik eden bir arkadaş hastalığı da e, var. İlaç düzenlemesini yaptınız. Sonra nasıl ilerleyecek? İlaçları düzenli alma, kafamıza göre bırakma.
Öncelikle ondan, yani o noktaya gelmeden şunu söylemek lazım. Bir tansiyon tedavisi mutlaka yaşam tarzı değişikliği ve egzersizle birlikte olmak zorundadır.
Hah, işte bunu söyleyin
Yani
Çok önemli.
hocam.
sadece ilaç yeterli değildir.
Evet.
Hatta bazı evre hipertansiyonlarda, yani çok düşük. Diyelim ki işte hastanın yüz kırka doksan iki tansiyonu var. Ee, yeni tanı bir tansiyon. Mesela bunu hiç ilaç vermeden bu hastaya yaşam tarzı değişikliği ve egzersizlerle bir süre takip edebiliriz.
Yani illaki ilaç vermek zorunda değiliz. Ama tansiyonumuz yüz altmışa yüz milimetre civarı üzerinde, o zaman mutlaka ilaç tedavisi verilecek ve beraberinde yaşam tarzı değişikliği yapılacak.
Tolga Hocama burada şunu ekleyeyim. Biz bir kilo verdiğimizde kan basıncımızda bir milimetre civa düşük oluyor. Yani aslında kilo vermek, egzersiz yapmak o kadar çok e, tansiyonumuzu regüle ediyor ki, düşürüyor ki aslında medikal tedaviye ihtiyaç olmadan biz klinik pratiğimizde görüyoruz. Sadece kilo vererek tansiyon ilacından kurtulan hastalar var. Bu da çok
Değil mi?
Bu
önemli bir şey. Tabii ki.
Bakın.
yaşam tarzı değişikliğinin bir parçası.
Parçası.
Ama yaşam tarzı değişikliği dediğimiz zaman tuzu azaltmak, egzersiz yapmak, Akdeniz usulü beslenme. Yani hastanın taze sebze meyve tüketmesi, balık ağırlıklı beslenmesi e, burada çok önemli. E, mutlaka alkolün azaltılması, sigaranın bırakılması, bunlar yaşam tarzı değişikliği. Bir de egzersizi buraya katmak lazım. Burada orta düzeyde dinamik egzersizler, yani yürüyüş, tempolu yürüyüş, bisiklete binme, yüzme, açık hava, bu tarz e, egzersizlerin de mutlaka eklenmesi lazım.
Açık hava. Bana en iyi gelen şey açık hava, temiz havada yürüyüş. Çok iyi geliyor. Yani hem sakinliyorum hem tansiyonum çok güzel oluyor. Ama mesela çıkmadan önce hem şekerime bakıyorum hem tansiyonuma bakıyorum. E, tansiyonumuz yüksekken o egzersizi yapıyor olmak, yani şekerde biliyorum. Mesela şekerim yüksekse ben yürüyüşü biraz durdururum. Yani kalbi zorlamayayım diye, doğru mu? Ee, ki,
Çok önemli, yine çok önemli bir noktaya değindiniz.
değinirim hocam ben.
Ee, <laughs> bu gerçekten çok önemli.
<laughs>
Hastalarımız da sürekli sorduğu şey bu.
Heh.
E, ben tansiyon hastasıyım, benim spor yapmamam lazım. Şimdi böyle bir anlayış var. Bu yanlış. Ama şu bir gerçek. Tansiyonunuz çok yüksekken mutlaka e, tansiyonunuzu düşürün, ondan sonra spor yapın. Yani siz yeni tanı bir tansiyon hastasısınız. Tansiyonunuz on sekize on iki milimetre civarı düzeyinde gidiyor. İlaç tedavisi yeni başlanmış. Bekleyin. Bir tansiyonunuz otursun. Bir normale dönsün, sonra egzersiz yapmaya başlayın.
Hı.
Ama e, ben tansiyon hastasıyım, E, tansiyonum da normal gitmesine rağmen ben yine de spor yapmayayım, tansiyonum yükselir korkusu yanlış. Ne kadar çok egzersiz, ne kadar çok buna dikkat etmek tansiyonumuzu daha iyi kontrol altına alma şansı sağlayacak.
Yani çok yüksekken bir e, ilacımızı alıp biraz bekleyip ondan sonra.
Yani biraz beklemekten kasıt e, hemen e, aldım on dakika sonra değil. Yani birkaç gün kendinize zaman tanıyın.
Ha, tamam.
Tansiyonunuz bir otursun. E, birkaç gün normal gittiğini seyredin, sonra spor yapabilirsiniz.
Harika, harika.
Evet.
Mesela ben şeker yüksekken de e, mutlaka bakarım. Yani egzersiz yapmadan, dışarı çıkmadan ve yanımda mutlaka bir şey bulundururum. Eğer e, düşerse onu hissediyorum.
Hipoglisemi açısından.
Ya insan da zamanla e, Bunlara alışıyor. Fakat hastalıkların en başında e, çok şey oluyoruz. Çok bilgisiz, hiçbir şey bilmiyor. Ben şimdi ne yapacağım? Bu bana oldu. E, panik yapıyoruz. E, ben yaptım daha doğrusu. Pek çok e, insanda da e, görüyorum. Ama öğrendiğimiz, bilgilendiğimiz zaman onunla başa çıkabilmek çok daha kolay oluyor. Tansiyonla birlikte alınabilecek vitaminler veya şunu almayın, siz demin e, dediniz bazı ağrı kesiciler. Bunlara nasıl ayırdığında olacağız?
Hipertansiyon hastasının kullanamayacağı bir vitamin yok. Kullanabilir. Ama bu pandemi döneminde biz vitaminleri çok suistimal ettik.
Tamam. Evet.
Ee, önümüze gelen her vitamini aldık. Ee, doktora sormadan aldık. O yüzden tabii bazı yan etkilerini gördük. Ek hastalığı olanlarda daha fazla yan etkileri oldu. Ama genel olarak, prensip olarak yağda eriyen, suda eriyen vitaminler olsun, e, hipertansiyon hastasının almasında bir sakınca yok.
Bu da iyi bir bilgi e, hocam gerçekten.
Evet.
Başka konuşmadığımız e, ne kaldı?
Mesela sizin tuzu çok düşmüş demiştiniz, hatırlar mısınız bir şeyden kullanım?
Evet, sodyumu.
O çok önemli. Şimdi orada hep biz tıp fakültesinde öğrenci adaylarına, doktor adaylarına şunu söylüyoruz. Hastalık yok, hasta var.
Evet.
Herkesi kendi değerlendirmek gerekiyor. Mesela bazı antidepresanlar aldığınızda tansiyon ilacı tuz kısıtlaması yaptığınızda sodyum düşüklüğü yapıyor. Özellikle biz geriatrik yaşlı hasta popülasyonunda antidepresan çok kullanıyoruz. Bazı ilaçlar da sodyumu düşürüyor, etkileşiyorlar. Onu tansiyon ilacına bağlamamak lazım ya da az tuz alımına bağlamamak lazım. Diğer ilaçları mutlaka sorgulamak lazım. Bu çok önemli.
Evet, e, gerçekten e, çok böyle tansiyonla ilgili sorunu olan çok kişi tanıyorum. Kimi çok daha genç, kimi ergen, kimi daha yaşlı. Fakat zaman içinde insan kendini biliyor. Ben şimdi benim tansiyonum bir şeye üzüleyim, sıkılayım, çok fazla böyle dışa vurup karşı tarafa mesela şey yapamam. Onu içe attığım için hem şekerim hem tansiyonum tetikleniyor. Ben kendimi biliyorum. Onun için ben kendimi biraz böyle ortamlardan sakınıyorum. O ortamlarda bir duvar örüyorum kendime. Yani kendimi bir korumaya alıyorum. Onun için insan önce kendini e, çok iyi tanıyacak, bilecek, kontrollerini aksatmayacak. Değil mi hocam? Son bir, bir şey soracağım. Yılda kaç kere bir kişi, sağlıklı bir kişi kaç kere e, gidip de kontrol yaptırmalı e, tansiyon ya da diğer e, şeylerini? Hani check-up demiyorum da bilgilenmeli.
Evet. Ekosunu, tansiyon hastası neler yapmalı?
Evet.
kırk yaşından sonra önerdiğimiz yılda bir kez zaten tansiyonunuz olmasa dahi gelin kontrol yapın. Ama tansiyon tanısı almış bir kişinin de altı ayda bir kontrollerini mutlaka yaptırması lazım.
E, bu daha genç kişilerde eğer tansiyon tanısı almadıysa, yani daha önce söylediğim gibi üç beş yılda bir mutlaka tansiyon kontrollerini yaptırsınlar. Ama ben tansiyon tanısı aldım, ben tansiyon hastasıyım, ilaçlarımı kullanıyorum dedikleri noktada yılda en az iki, fakat en ufak bir şikayetlerinde hemen doktora başvurmalarını öneriyoruz.
Evet, e, dikkat edilmesi gereken bir konu, atlanmaması gereken bir konu. Vallahi e, hekimlerimize çok teşekkür ediyoruz. E, çok güzel bilgiler verdiniz. Ben biraz kendi merak ettiklerimi ama aslında e, çevremde duyduklarımı da size aktardım. Çok güzel e, cevaplar verdiniz. Çok keyifliydi bugün burada sizinle olmak. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Böyle özel bir günde on yedi Mayıs Hipertansiyon Günü'nde hipertansiyonu sizle konuşmak, siz değerli sanatçımızla ve Tolga'yla, kardiyoloji uzmanımızla
Evet, kesinlikle. Sizinle bir arada olmak çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum.
keyifliydi. Hı hı.
Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Sağ olun.